Hoş geldiniz Sayın Vekilim.
Hoş gördük. Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun yeni yasama yılımız.
Sağ olun. Amin. Amin. Amin.
Sabahki tatsız olayla da ilgili görüşünüzü almak isterim. Birazdan zaten değerli izleyiciler, değerli vekilim İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın bu konuda bir açıklaması da gelecek.
Hı hı.
Neler söylersiniz Sayın Vekilim?
Valla tabii bütün ayrıntılarıyla Sayın Bakan'ın açıklamasını beklemek lazım ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da terörle mücadelesini aynı kararlılıkla devam edecek. Bu menfur saldırılar bizi hiçbir zaman yıldırmayacak, yıldırma şansı da yok diye düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bölgesinde küresel ölçekte güçlendiği süreçte gerek içeride gerek dışarıda Türk düşmanları, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin düşmanları bu ve buna benzer böyle menfur küçük çaplı saldırı girişimlerinde bulunma noktasında oluyorlar ama bunlara en ağır cezayı, en ağır karşılığı bu millet, bu devlet verebilme gücüne, kuvvetine sahip.
Evet, şimdi evet, ummalı bir şekilde zaten ekipler bertaraf edildi.
Kimsenin gözü arkada kalmasın.
Yine güvenlik önlemleri has safhada bitmiş değil, onu da aktarmış olalım izleyicilerimize. Vekilim neler söylersiniz? Yeni yasama yılıyla alakalı nasıl bir yıl diliyoruz? Tabii ki güzel bir yıl diliyoruz. Dolayısıyla sizin gündeminizde neler olacak?
Kazasız belasız bir yasama dönemi olsun istiyorum. Memleketimize, milletimize, insanlarımıza, onların ihtiyaç duyduğu her türlü çalışmayı yapabilme ortamını birlikte sağlamaya arzu ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tabii milli iradenin tecelligahı. Burada milletimizin bütün renkleriyle iradesinin gerçekleştiği bir ortam. Bu ortamı biz sağlıklı bir şekilde çalıştırmaya ve milletimizin ihtiyaç duyduğu yasal düzenlemeleri, hükümetimizin ihtiyaç duyduğu yasal düzenlemeleri çok sağlıklı bir ortamda çalışarak yerine getirmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın mutlaka beklentileri var. 3 ay boyunca sahadaydık. 3 ay boyunca bütün milletvekillerimiz kendi illerinde, vilayetlerinde vatandaşlarımız ne gibi beklentileri var, ne gibi ihtiyaçları var onları tespit ettik. Onları bizim grup başkanımıza, grup başkan vekilliklerimize, parti genel merkezimize ilettik. Allah'a hamdolsun hem AK Parti hem Cumhur İttifakı kale gibi hiçbir sorun yaşamadan birlikte hareket ediyor ve vatandaşlarımızın sorunlarını çözme noktasında gayret ediyoruz. Göreceksiniz bu yasama döneminde de yine Türk milletinin ihtiyaç duyduğu ne kadar konu varsa onları en hızlı ve en sağlıklı bir şekilde yerine getirmeye gayret edeceğiz. Tabii bu arada kendi spesifik komisyonlarımız var. Ben Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Türk Grubu Başkanıyım. Onunla alakalı bizim çalışmalarımız var. Güvenlik boyutu olunca da zaten benim profesyonelliğim de oyunda olunca yönetim ve güvenlikle alakalı konularda da mecliste benim üzerime düşen ne varsa bütün grubumuzla beraber yapmaya gayret edeceğiz. Vatandaşlarımız müşteri olsunlar. Onların yaşamış oldukları ve arzu ettikleri ne kadar konu varsa gerçekleşmesini arzu ettikleri konuların hepsini birer birer yerine getirmeye devam edeceğiz.
Evet. Vekilim, şimdi saat 14'te özel gündemle meclis toplanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Haziran'a seslenmesi bekleniyor. Güzel bir günden bahsediyoruz. Şimdi biz tabii ki biliyoruz, basın mensupları olarak takip ediyoruz ama gündeminizde neler olacak? Gerek sizin gerek Cumhur İttifakı kanadındaki gündemde yine ekonomiye dair gelişmeler de olacak.
Tabii kesinlikle.
Haliyle yine bir yeni anayasadan, darbe anayasasından çıkmaktan bahsediyoruz. Yeni ve sivil bir anayasadan bahsediyoruz. Özel gündemle toplanacaklar. Neler söylersiniz?
Tabii ki 82 Anayasası'nın bu yamalı bohçaya dönen halini tamamen değiştirip yeni bir anayasa, milletimizin ihtiyaç duyduğu ve layık olduğu bir anayasayı gerçekleştirmek AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın en büyük önceliklerinden bir tanesi. Ama ondan önce de iki maddeli bir anayasa değişikliği zaten geçen dönemde hazırlanmıştı.
Evet, hazırlanmıştı.
Benim kanaatim o iki madde ondan önce gelir, daha önce gündeme gelebilir diye düşünüyorum. Gerek başörtüsüyle alakalı husus, gerekse aile birliğiyle alakalı iki madde çalışması tamamlanmış, bitmişti.
Bir de özellikle bu Sezgin Tanrıkulu için fezleke de görüşülecektir.
Valla bu milletin, evet.
Yani bu anlamda muhalefetin de tepkisini de tabii ki merak ediyoruz.
Evet.
Sizce nasıl bir tepki verecektir? Vermesi de gerekiyor haliyle.
Vallahi muhalefetin özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Yeşil Sol Parti her gün ismini değiştiriyor, şu anda ismini bilmiyorum.
Hı hı.
O partinin o milletvekiliyle alakalı bizim gibi düşünmediğini biliyorum. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin silahlı kuvvetlerine, güvenlik birimlerine ve milli ve manevi değerlerine hakaret eden hiç kimseye cezasız kalmasın diye gereği neyse onu yapacağız. Ama Selami Altınok'la söylüyorum. Fezleke geldiğinde göğsümü gere gere yargılanması için evet oyu vereceğim.
Şunu da sormak istiyorum. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Dış politikadaki gelişmeleri nasıl değerlendirirsiniz? Baktığımızda Eylül ayında çok yoğun bir trafik yaşandı. Gerek G20 zirvesi vardı, Birleşmiş Milletler Genel Zirvesi vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan orada tarihi konuşması vardı, açıklamaları vardı. Dünya basında büyük yankı uyandırdı. Türkiye evine ziyaretler vardı. Baktığımızda ülkemiz açısından güzel gelişmelerdi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti küresel ölçekte güçlendikçe, küresel bir güç haline gelmeye devam ettikçe hem Türkiye'ye karşı yapılan haksız saldırılar, bu protestolar daha hız kazanıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin liderinin dünyanın sadece 5 ülkeden ibaret olmadığı noktasındaki beyanları, Karabağ'da Azerbaycan'ın antiterör operasyonunun 24 saat gibi kısa sürede başarıyla sonuçlanmış olması, yine uluslararası ölçekte Türkiye'ye karşı duyulan ilginin gittikçe artmış olması, uluslararası arenada Türkiye'nin geldiği noktayı, gücü noktayı gayet iyi gösteriyor.
Evet.
Biz güçlendikçe, birbirimize kenetlendikçe ve birlik ve beraberliğimizi devam ettirdiğimiz müddetçe sizler de göreceksiniz, bizler de inşallah göreceğiz. Bütün dünyada görecek. Türkiye'nin adı geçtiğinde bir platformda herkes o Türkiye adını dikkate almak ve daha ciddiye almak zorunda olacak diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yeniden görüşmek dileğiyle, hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ olun.